Bu yatak niye böyle duruyor hala? Çorbayı getiriyorum şimdi. Üzerindeki naylonu bile açılmamış. Ya insan şunun üstüne bir çarşaf serer be. Ben kimsenin hizmetçisi değil. Sofra niye iki kişilik? Gelmiyor mu kimse? Çocukların işi varmış. Geç kalabiliriz dedi Güney. Simay. Atıp atsın. Ayıp Handan Hanım, çok ayıp. O da bu evde yaşıyor, o da bu sofrada yemek yiyecek. Gib tabak getir çabuk. Kenarın dilberi ne kıymetli oldu be? Onun oturduğu sofraya da ben oturmuyorum işte. <gülüyor> <gülüyor> Topla şunları. <laughs> Hadi. Hadi. geldiniz. Hoş bulduk. Nasıl? Hallettiniz mi işlerinizi? Hallettik, hallettik. İyi. teşekkür ederim. Çok düşüncelisiniz. Sağ olun. Babam bize yatak almış da. Bu yaştan sonra şu yaşadıklarım baba. Anne. Tamam ağlama. Allah cezası. Şeytan diyor dola elini saçını. Anne tamam. Yıllardır işitmediğim azar kalmadı. Bir dikli yüzünden yaptığı hakaretlere bak. Bu nasıl bir nankörlük? İki paralık etti beni. Gururumla oynuyordu. Kuzey'i kaybetmemek adına yapıyor işte. O da babasının oğlu işte. Bu kalkışırken zerre düşünmedi. Ben nasıl dayanacağım bu eziyete? Allah'ım kurtar beni bunların elinden. <laughs> Alıp başımı gidecek yerim yok. Arka çıkacak kimsem yok. Anne. Merak etme. Ben varım. Ben yanındayım. Sabret biraz. Az kaldı. Nerede kaldı yemek? Acıktık. Zıkkımın kökü Size yardım edeyim ben. Simay, bırak sen. Anne, sen de git içeri. Biz yine hallederiz. varsa ben bir çarşafla nevresim alabilir miyim idareten? Şey zahmet etmeyin. Yerini söyleyeyim ben alayım. Teşekkür ederim. Hadi yatın artık ya. Öf. Niye burada yatmıyorsun? Beni kendinle cezalandırma. Seni seviyorum ben. Şş, uzak dur benden. Kızım ne konuştuk seninle biz? Hı? Ne konuştuk? Bu evlilik sadece kağıt üstünde olacak demedim mi sana? Dedim. Cık. Zeynep yüzünden değil mi? Lan Ne Zeynep'i? Ne diyorsun sen be? Ne Zeynep'i? Onun yüzünden biliyorum. Madem onu seviyordun, neden benimle beraber oldun? Bana bak. Sen fazla olmaya başladın ha. Duydun mu beni? Yok öyle bir şey kızım. Cık, abuk sabuk konuşup adamı hasta etme. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Geçmiş karşıma Zeynep diyor. ...yatacak mısın? Erken kalkacağım. Yarın sabah dersim var. Oğlum arabanla gideceksin Asus. Sabah bunlar gidersin. Şu bana bak. Yarın Cemre'den bir özürlü. Niye? Yanından öküz gibi baka, baka geçmişsin. Bir de kıza o kadar laf söyledin. Çok üzüldü. Ağrı ya. Yarın da geçerken çamur sıçratayım. Hmm. Sen onu da yaparsın. Hiç şüphem yok zaten senden. Niye uğraşıyorsun benimle ya? Bıraksana. Oğlum aynı yere gidiyorsunuz. Kızı da götürsen ne olur? Hayır efendim götüremem. Benim arabam servis mi? Ben o şirkette bir işin başındayım. Onu bunu alamam arabama. Onu bunu he? Onu bunu. Sen de her şeye burnunu sokma. Cık cık. Eyvallah. Eyvallah.